Açık söylemek gerekirse diğer yayıncılara oranla biz yayıncılığı Batı dünyasından çeviriler konusunda
出版社对呃呃代表我们。
我感觉就是最近这十年啊，中国中国的这。
我们中国和土耳其的文化交流。
Türkiye özellikle Avrupa ve Asya kültürlerinin birleştiği son derece egzotik bir yerdir. Bu nedenle Türk kültürünün çok benzersiz ve hoşgörülü olduğunu düşünüyorum. Tıpkı Türk mutfağı gibi. Türkiye'ye dair izlenimim bu şekilde. Ayrıca bugünkü etkinlik de Türk okuyucularının coşkusunu tam anlamıyla hissettirdi. Bu nedenle daha fazla edebi eserin Türkçe'ye çevrilmesini dört gözle bekliyorum. Böylece daha fazla Türk okuyucu Çin'i anlayabilir.
啊，我对土耳其呢也充满了好奇。
Türkiye'yi çok merak ediyordum. Türkiye'ye geldikten sonra Türkiye'nin bir doğu ülkesi olduğunu hissettim. Türkiye'nin coğrafi konumundan Doğu ve Batı kültürleri Türkiye'de kaynaşıyor. Türkiye sadece Doğu ile Batı'yı birleştiren bir ekonomik merkez değil, aynı zamanda bir kültürel merkez.
Edebiyat bir ülkenin gerçek yaşamı ve toplumun gerçek durumunu yansıtmalıdır. Çin ve Türkiye halkının yaşamlarında birçok farklılık olduğunu düşünüyorum. Ancak iki ülkenin sosyal gelişiminde birçok benzerlik de bulunuyor. Örneğin her iki ülkede bir zamanlar geriledi ve sonra tekrar güçlendi. Türkiye ve Çin'in benzer tarihsel gelişim izlerine sahip olmalarından dolayı Çin ve Türk halkının birçok benzer ruh hali olduğunu hissediyorum ve edebi kültürel alışverişlerinde birçok benzerlik bulunuyor. Edebiyat, insanların yaşamlarını yazmak ve toplumları için hayal kurmakla ilgilidir. Bu nedenle Çin ve Türk halkının hayalleri birbirine bağlıdır.
Daha önce bir turist olarak İstanbul'a gelmiştim. Bu sefer bir yazar olarak geldim. Çok mutluyum. Birçok Çinli öğretmen ve Türk öğrenciyle tanıştım. Bu yüzden gelecekte Çin ve Türkiye arasındaki kültürel alışverişe dair büyük bir güven duyuyorum. Türk kadınlarının ne düşündüğünü ve kitap yazıp yazmadıklarını merak ediyorum. Ayrıca bana daha fazla Türk kadın yazarı önermenizi umuyorum.
Bugüne kadar oldukça ağır yürümüş bir ilişki biçimi bu. Çok önemli bir dil, çok önemli bir kültür. Ne yazık ki Türkiye'de bu dili hakkıyla bilen, dolayısıyla iletişim kurabilecek ölçüde e, insan sayısı düşük. Birincisi eğitim alanında hızlı adımlar atılması gerekiyor. Sinolojinin daha genişlemesi yönünde. İkincisi de biz yayıncılara düşen görev.
Ana dil üzerinden mümkün olduğu kadarıyla Çince'den Türkçe'ye, Türkçe'den Çince'ye çeviri etkinliklerini hızlandırmak. Kırmızı Kedi olarak burada bir öncülük üstlendik. Partnerlerimiz de e, istekli görünüyor. Dolayısıyla görece kısa bir süre içinde görece e, uzun bir e, mesafe kat etmeyi umuyoruz.
Çin ve Türkiye birbiriyle her ne kadar coğrafi olarak uzak olsa da aslında kültürel ve siyasi olarak çok yakın iki ülke. Birçok Çin klasiğini, işte Kadim Gemi, Üç Kral, efendime söyleyeyim Müslüman Cenazesi gibi kitapları çevirdik. Ocak ayında Kırmızı Kedi Yayınevi'nin içerisinde Dünya Sinoloji Merkezi'nin bir şubesini açtık. Çin'e, Qingdao şehrine gidip Dünya Sinoloji Merkezi'nin içerisinde Kırmızı Kedi bir büro açtı. Böylelikle Çinli yayıncılarla daha yakın temas kurmak için Türk okurunun beğenisine Çin edebiyatını sunmak istedik. Aynı zamanda dünyada Çin büyük bir medeniyet. Geçtiğimiz yıllarda başlayan Kuşak Yol Projesi'yle birlikte Çin'in tüm dünyaya büyük bir açılımı söz konusu.